Ee, seçim süreci, evet, kampanya, güzel bir kampanya yaptık. E, dokunabildiğimiz kadar çok e, meslektaşımıza dokunmaya çalıştık. Biliyorsunuz sektörümüzde parakendeciler var. Parakendeci esnaflarımız var. Atölyecilerimiz var. İhracatçılarımız var. Toptancılarımız var. Bunların her birinin kendine has özel e, işlerini sürdürürken yaşadıkları problemler var. Ee, İstanbul Ticaret Odası'nın bütün imkanlarını sektörün hizmetine sunacağız inşallah. Bizim sektörümüzün İstanbul Ticaret Odası'na göndereceği, uygun gördüğü komitenin, komitedeki arkadaşların e, güçlü bir oy sayısıyla oraya gitmesi önemli. Siz oraya e, sektörünüzü arkaya, arkanıza alarak gittiğinizde oradaki sesiniz daha kuvvetli olacak. Oradaki gördüğünüz kıymet daha farklı olacak. Ee, evet, e, rekabetin de getirdiği biraz daha yüksek bir katılım bekliyoruz. Ee, en azından iki taraf da bunun için e, mücadele etti. Ben buradan da kendilerine başarılar diliyorum. Ben şöyle kendimden bahsedeyim. Benim dedem de kuyumcuydu, babam da kuyumcuydu. Ben ve kardeşim de kuyumcuyuz. Bu, biz bu işe bir herhangi bir partinin, herhangi bir oluşumun ya da herhangi bir e, yapının güdümüyle ya da bir şeyle aday olmadık. Biz mesleğimizi seviyoruz. Biz mesleğimize aşığız. Mesleğimize sahip çıkmak istiyoruz. Kimsenin dili, dini, ırkı, nereli olduğu e, benim hiç umurumda değil. Benim için eğer bir kişi dürüst, namuslu bir kuyumcu meslektaşımsa herkesin benim başımın üstünde yeri var.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Artık bir seçim maratonunun heyecanlı bir sürecin sonuna geliyoruz. dokuz Kasım'da özellikle kuyumculuk sektörü de sandık başına gidecek ve e, Kuyumculuk Komitesi başkanını ve üyelerini seçecekler. Söylediğimiz gibi artık sona geldik. Adaylardan bir tanesi de herkesin yakından tanıdığı ve bu seçim sürecinde de e, çok yoğun bir e, seçim kampanyası yürüten Sayın Ercan Özboyacı. Sayın Ercan Özboyacı yayın konuğumuz. Onunla seçim e, heyecanlı ve süreci konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, çok yoğun bir süreci geride bıraktınız. Seçim maratonu, hazırlık maratonu. Nasıl geçti bu süreç? Ee, şu an itibariyle artık sona gelindi. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel geçti. Ee, bu fırsat sayesinde sektörümüzün birçok e, Merkezinde dolaşma, esnafı ziyaret etme, oturup sohbet etme fırsatı buldum. E, benim için oldukça keyifliydi. Bir sürü de yeni dostlarımız oldu, eski dostlarımızın üstüne. E, bu konuda bu yüzden de çok mutluyum. Hani güzel bir süreç oldu, iyi bir süreç oldu. Ee, seçim süreci, evet, kampanya, güzel bir kampanya yaptık. E, dokunabildiğimiz kadar çok e, meslektaşımıza dokunmaya çalıştık. Ama ziyaret edemediklerim de, e, gidip çayını içemediklerim varsa da kendilerinden buradan özür diliyorum. İnşallah seçildikten sonra e, teker teker hepsini ziyaret edip e, gönüllerini almak isterim. E, onun dışında e, tabii ki bütün yaptığımız ziyaretlerde e, bütün sohbetlerimiz sektörümüz üzerineydi. Herkes hem İstanbul Ticaret Odası'ndan beklentilerini hem e, sorunlarını, neler yaşadıklarını e, dile getirdiler. Aslında birçok problemde benim kendi iş yerimde de, kendi e, işletmelerimde de e, yaşadığım problemlerin e, aynısı. Sektörümüzün problemleri zaten ortada. Hani kimsenin bilmediği ya da e, düşünemediği bir nokta yok. E, ama bunların çözülmesiyle, ivedilikle çözülmesi gerekiyor. Biz de bununla alakalı işte bu yaptığımız gezilerde aldığımız enerjiyle bir an önce e, görevin bize verilmesini bekliyoruz. İnşallah e, kısmet olursa e, bir gün bile, bir dakika bile beklemeden bu sorunların çözülmesi için bütün arkadaşlarımla beraber var gücümüzle çalışacağız.
Hı hı. Efendim tabii şimdi söylediğiniz gibi çok sayıda esnafımızla görüştünüz. Onlarla diyalog kurdunuz.
Evet.
E, ne gibi talepler geldi size? Öncelikle söylediğiniz gibi ivedi çözülmesi gereken problemler ve seçilir seçilmez, e, seçildikten sonra atacağınız ilk adımlar, acil eylem planı var mıdır?
Şöyle, e, biliyorsun sektörümüzde parakendeciler var. Parakendeci esnaflarımız var. Atölyecilerimiz var. İhracatçılarımız var. Toptancılarımız var. Bunların her birinin kendine has özel e, işlerini sürdürürken yaşadıkları problemler var. Şimdi parakendeci ya da da ortak problem olarak baktığımızda en önemli problemlerden bir tanesi altın esaslı muhasebe. Ziyaret ettiğim e, birçok esnafımızda e, en büyük şikayetlerden bir tanesi buydu ki bunu ben de yaşıyorum. E, hepimizin envanterinde e, baktığınız zaman çok düşük rakamlardan e, girmiş altın maliyetleri var. E, ama altının yıl içindeki yükselişlerinden e, hiç etmediğimiz karlar bize e, karşımıza çıkıyor ve bunun vergilendirilmesi istiyor, isteniyor. Bu bizi çok gerçekten de e, sektör olarak zor durumda bırakan bir problem.
Bugün düğün yapanlar yarın Katsis yapıyor.
Katsis, Katsis.
E, geçen gün yine bir yerde bir e, sektör dışı bir toplantıda bundan bahsettiğimde dediler ki işte bunu yaptığınız zaman işte demirciler de e, bu muhasebe sistemine geçmek isteyecekler. İşte demir fiyatı yıl başında işte yüz liraysa belki yıl sonunda beş yüz altı yüz lira oluyor. Ben de kendilerine şu örneği gösterdim. Demir ya da buna benzer e, emtialar çok hızlı el değiştiren, çok hızlı sirküle olan şeyler. Ama biz kendi dükkanımıza bir tane küpe koyduğumuzda bazen bir yıl, bazen iki yıl, bazen üç yıl satamadığımız oluyor. O onu bekliyor. Yani bizim işimiz böyle dışarıdan gözüktüğü gibi hep bir külçe işi ya da bir sarrafiye işi değil. Yani takı sattığınız zaman e, bunun paraya dönüşmesi bir zaman alıyor. O süre içinde de elimizde olmayan e, ekonomiden kaynaklanan sıkıntılar da bizi haksız bir vergilendirmeye götürüyor. Bence ilk başta çözülmesi gereken problem e, bu olacak. E, demo problemi, evet, demo ile alakalı çok ciddi sıkıntılar var. Gerçekten e, benim bile bazen gezerken vay be vitrine bak <laughs> deyip de sonradan <laughs> yakına geldiğinde anda e, gördüğümde çok böyle aldatıcı, e, müşterinin hem psikolojisini hem de e, nasıl diyeyim size e, sektörümüzün de itibarını yanıltıcı görüntüler var ortalıkta. Bunların bir an önce çözülmesi gerekiyor. E, yine atölyeci e, arkadaşlarımı, kardeşlerimi ziyaret ettiğimde en büyük problem yetişmiş eleman problemi. Bunun ivedilikle çözülmesi gerekiyor. Ama bununla alakalı da e, biz şu anda da biliyorsun hali hazırda görevdeyiz. E, Mücevher İhracatçıları Birliği Başkanımızla, İstanbul Kuyumcu Odası Başkanımızla ortak e, projelerimiz var. Meslek okullarına önümüzdeki dönem bugüne kadar hiç verilmediğimiş kadar bir destek verilecek. Yani bunun hazırlıkları yapılıyor. Bunun kendi aramızda planlarını yapıyoruz. Her zaman söylüyorum, bizim mesleğimizde yazılı olmayan etik kurallar var. Biz birbirimizin vitrinine bakarken bile çekiniriz, utanırız. Kaldı ki birbirimizin elemanını almak, modelini çalmak ya da başka bir şey yapmak hiç bizim etik kurallarımıza yakışmayan işler. Ama e, bazen zor oyunu bozuyor. Bize düşen de e, istihdamı arttırmak, e, bu e, talep edilen personel arzını e, çoğaltmak. O yüzden e, biz de bu konuda e, eğitime çok önem vereceğiz.
Açıklamada kalmıştı.
Ama ihracatın artırılmasıyla alakalı da çok güzel çalışmalar yapıldığını görüyorum. Özellikle buradan da Mücevher İhracatçıları Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Ee, özellikle Kuyumcu Kent'te açmış oldukları e, bir ihracatla alakalı bir ofis var. Orada ihracatın nasıl yapılacağı, nasıl e, yönlendirileceği, nasıl yönetileceğiyle alakalı önemli bilgiler ve destekler veriliyor. Ee, biz de İstanbul Ticaret Odası olarak e, seçilir seçilmez e, bu konudaki eğitim çalışmalarına çok e, destek vereceğiz. Kendi Eğitim kurslarımızı açacağız. Zaten geçmiş zamanda da biliyorsun e, özellikle yarı değerli taş, pırlanta e, ve ham taş e, konusunda çok önemli e, kurslar açmıştık, şeyler açmıştık. Onların tekrardan e, çok hızlı bir şekilde faaliyete sokulması gerekiyor. Yapacak çok iş var. <laughs> İşte bir an önce e, kısmet olursa göreve gelmeyi bekliyoruz. Gelir gelmez de planlarımız ve aksiyon planımız hazır.
Hı hı. E şimdi yaklaşık altı bin beş yüz üye var İstanbul Ticaret Odası'nda.
Evet.
Ee, özellikle Ticaret Odası'nda imkanları var. Bu imkanları sektörün hizmetine sunacağınızı daha önce de, de e, tekrarlamıştınız.
Doğru. Söylemiştim.
Nasıl olacak, neler yapılacak bu kapsamda da yine özellikle atmayı düşündüğünüz adımlar var mıdır?
Şimdi İstanbul Ticaret Fuar Merkezi biliyorsun, İstanbul Ticaret Odası'nın geçtiğimiz günlerde de çok güzel bir fuar geçirdik Ekim ayında. Gayet başarılı bir fuar oldu. Son yılların en başarılı fuarlarından bir tanesiydi. Ee, fuar alanının İstanbul Ticaret Odası'nın yönetime geçmiş olmasının bile farkını biz e, o fuarda hissettik. Biz geçmiş zamanlarda fuara katıldığımızda yağmur yağıyorsa standa kova, kova koyuyorduk. Hava sıcaksa şapur şupur terliyorduk. Karşımızda milyon dolarlık alışveriş yapacağımız müşterimiz klima çalışmıyor, havalandırma çalışmıyor. Bugün bakıyorsunuz ki gerçekten e, bütün o eksiklerin giderildiği çok konforlu bir e, ortam oluşturulmuştu. Şimdi yeni hollerin inşaatı var. Fuar alanı büyüyecek. E, tam uluslararası standartta bir fuar merkezine sahip olacağız. E, fuar alanının, fuar işinin İstanbul Ticaret Odası'nda olması bizim sektörle, Mücevher İhracatçıları Birliği ile olan birliktelikte çok önemli bir unsur. Biz sektörümüzün buradan maksimum faydalanması, en ucuz şekilde faydalanması için ne gerekiyorsa yapacağız. Yine İstanbul Ticaret Üniversitesi çok önemli bir üniversite. Geçmiş zamanda mücevherat, mücevherat mühendisliği ile alakalı önemli çalışmalarımız olmuştu. Onun kaldığı yerden devam etmesiyle alakalı girişimlerimiz olacak. Sadece mücevherat mühendisliği de değil, tasarım olsun, işte taş olsun, pırlanta olsun, o konuda da sektörümüzün ihtiyaç duyduğu alanlarda e, yeni bölümlerin açılmasıyla alakalı e, acil girişimlerimiz olacak. E, Teknopark bizde, İstanbul Ticaret Odası'nda yine sektörümüzde e, inovatif fikirleri olan, ya sektörümüze uygun yazılım yazmak isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, firmalar olursa onların bu imkanlardan faydalanması için bütün ilişkilerimizi kullanacağız. Ee, İstanbul Ticaret Odası'nın bütün imkanlarını sektörün hizmetine sunacağız inşallah.
Hı hı. Efendim şimdi altı bin beş yüz üye dedik, çok ciddi bir rakam ama geçtiğimiz seçimlere baktığımız zaman e, o kullanılan oy oranında bir düşüklük e, dikkat çekiyor.
Evet.
E, tabii bu e, seçimde sizin de kampanyanızla birlikte İstanbul Ticaret Odası seçimleri, Kuyumculuk Komitesi seçimleri bayağı gündeme geldi. Nedir beklentiniz? E, yarın özellikle esnaflarımızın e, oy kullanma konusunda hassasiyetini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, biz yaklaşık bir, bir buçuk aydır bunu dile getiriyoruz. Ee, biliyorsun bir rakibimiz var ama burada konu iki farklı ekibin birbiriyle rekabet etmesi değil. Bizim sektörümüzün İstanbul Ticaret Odası'na göndereceği, uygun gördüğü komitenin, komitedeki arkadaşların e, güçlü bir oy sayısıyla oraya gitmesi önemli. Siz oraya e, sektörünüzü arkaya, arkanıza alarak gittiğinizde oradaki sesiniz daha kuvvetli olacak. Oradaki gördüğünüz kıymet daha farklı olacak. Biz bunun derdindeyiz. Ee, evet, e, rekabetin de getirdiği biraz daha yüksek bir katılım bekliyoruz. Ee, en azından iki taraf da bunun için e, mücadele etti. Ben buradan da kendilerine başarılar diliyorum. Ee, ama e, ben sektörümüze de rica ediyorum. Lütfen e, yarın biraz e, belki işleri olduğunu biliyorum. Bu işin biraz zahmetli olduğunu biliyorum. Oraya gidip gelmenin çok kolay olmadığını biliyorum ama dört yılda bir kere e, sektörümüze olan bu borcumuzu yerine getirmemiz gerekiyor. Gelip sektörümüze sahip çıkmamız gerekiyor. E, orada uygun gördükleri e, ekibi de e, İstanbul Ticaret Odası'na güçlü göndermemiz gerekiyor. O yüzden de yarın bütün sektörümüzden, bütün dostlarımdan, bütün arkadaşlarımdan e, yüksek katılım rica ediyorum.
Hı hı. Efendim son olarak da e, tabii bu sene genel seçimler de var. E, iki bin yirmi üçün e, ilk başlarında hemen ortasına doğru bir seçim olacak.
Evet.
E, tabii bu e, İstanbul Ticaret Odası seçimlerine de biraz e, yansıyor, hava olarak da yansıdı.
Evet, görüyoruz. Evet.
Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben şöyle kendimden bahsedeyim. Benim dedem de kuyumcuydu, babam da kuyumcuydu. Ben ve kardeşim de kuyumcuyuz. Bu biz bu işe bir herhangi bir partinin, herhangi bir oluşumun ya da herhangi bir e, yapının güdümüyle ya da bir şeyle aday olmadık. Biz mesleğimizi seviyoruz. Biz mesleğimize aşığız. Mesleğimize sahip çıkmak istiyoruz. E, bunu da şundan çok açıklıkla dile getirmek istiyorum. Kimsenin dili, dini, ırkı, nereli olduğu e, benim hiç umurumda değil. Benim için eğer bir kişi dürüst, namuslu bir kuyumcu meslektaşımsa herkesin benim başımın üstünde yeri var. Yani biz zaten bazen geziyorum, işte bu demin söylediğin konuyla alakalı bana soruyorlar siz hangi partilisiniz diyorlar. Biz kuyumcu partisindeniz diyoruz. Bizim mesleğimizden başka bir derdimiz yok. Neticesinde tabii ki e, mevcut hükümetlerle derdinizi anlatmak için iletişim içinde olmanız gerekiyor. E, ziyaretler yapmanız gerekiyor. Bunların hepsini biz yapacağız ama bizim için önemli olan önce sektörümüz. Geri kalan Herkesin kendi görüşü, herkesin kendi e, ideolojisi, herkesin kendi tercihi. Biz hepsine de saygı duyuyoruz. Kimseyle sen osun, sen busun, sen sucusun ya da o mu gelecek, böyle biri mi başa gelecek falan gibi bir söylemimiz hiçbir zaman olmadı. Olamaz da. Bu bizim hem üslubumuza hem de aldığımız terbiyeye e, ters bir üslup. O yüzden de e, ben herkesi, biz eğer bu işi yapabilecek kapasitede görüyorlarsa, aldığımız eğitimle, bugüne kadarki sektör tecrübemizle, sektörümüzü uygun şekilde temsil edebileceğimize, layıkıyla temsil edebileceğimize inanıyorlarsa oylarını bize versinler. Onu rica ediyorum. Başka da bir şey söylemek <laughs> istemiyorum.
Ben kolaylıklar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yarın size seçim var.
Çok